Yüz gençleştirme.
Evet.
Bu da mı lazerle yapılıyor yoksa bu ameliyat mı artık?
Şimdi yüz gençleştirme, yüz dokusuna baktığımızda deriden kemiğe kadar inen dokular, deri, deri altı dokusu, bu daha altında yağ dokuları, kas dokuları diye ve bağ dokuları olarak katman şeklinde ilerler. Yüz gençleştirmesi, yüzün yıllarla ve dış etkenlerle etkisi, genetik yapıyı da göz önünde bulundurduğumuzda stres faktörüyle beraber bu söylediğimiz kattaki bütün tabakaların hepsi etkilendiği için öncelikli olarak kişinin iyi bir değerlendirmesi yapılmalı. Daha sonra en çok yıpranan tabakanın hangisi olduğu, en çok kişinin ihtiyacı olan ne olduğu göz önünde bulundurulup işlem ona göre yapılmalı. Kişide yüzünde bir sarkma var ise eğer, bunu direkt lazer uyguladığımızda kişiyi tatmin etmeyecek bir sonuç alınca ortadadır. Lazer ne zaman uygulanmalıdır? Burada önemli olan nokta o.
Başlangıçta mı ilk sarkmalar başladığında mı?
Kişide sarkma yoksa, ciltte sadece elastikiyet kaybı var ve ciltte kırışıklıklar başlamışsa, gözenekler artmışsa ve cildin kendinde yaşlılık görüntüleri oluşmuşsa lazer burada çok güzel sonuç verir. Ama sarkmalar